Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere gelecek ay Dışişleri Bakanlığımızın yazılı sınavları gerçekleşecek. Peki bu saatten sonra neler yapmalıyız? Birkaç gerçekten alanında çok değerli akademik ve bilimsel kitaplar önerdim. Bize hap bilgileri hızlıca verecek. Onları size önereceğim ama öncelikle bazı şeylerle yüzleşmek gerektiğine inanıyorum. Peki bu, bu yüzleşmemiz gereken şeyler nelerdir ve kimler bu sınavın ciddiyetine ilişkin bu yüzleşmeyi gerçekleştirmeli? Arkadaşlar, kişisel kanaatimce yıllardır e, deneyimlediğim öğrencilerim ve e, adaylarla birlikte deneyimlediğimiz bir şey var. Bakanlığımızın sınavına sadece birkaç hafta kala çalışmakla e, mümkün değil e, kazanılması. Öncelikle bir kariyer hedefi belirlemek gerekiyor. Daha önce YouTube kanalımda Dışişleri Bakanlığımızın yazılı ve sözlü sınavlarına ilişkin birçok içeriğim var. Lütfen oynatma listelerinden onlara ulaşın. Orada daha e, ayrıntılı bir şekilde